Sesteş kelimelerde diğer harflerimize bir bakalım. Çay en çok kullandığımız kelime. İçecek olarak kullanıyoruz çayı. Bir de küçük dere anlamında kullanıyoruz. Çelik sertleştirilmiş demir olarak kullanılır. Ya da kısa kesilmiş dal. Çelik almak şeklinde kullanılabilen bir kelimedir. Çil, yüzdeki küçük beneklere çil deniriz. Ya da bir av kuşu olarak çil kullanılır. Onun dışındaki harflere şöyle kısaca bakalım. Dal kelimesi var. E, hayal kurmak, hayallere dalmak şeklinde kullanılabilir. Ya da bildiğimiz ağaç dalı şeklinde kullanırız. Dil hem ağzımızın içindeki tat alma organımız hem de lisan anlamına gelir. Ben beş dil biliyorum şeklinde kullanabilirsiniz. Diz, bacağın ortasındaki orta bölme ya da bir şeylere diz olarak emir kipi olarak kullanılabilir. Dolu, içi doldurulmuş olan ya da yağmurun e, soğuk bir alana girmesiyle oluşan yağış biçimi, dolu olarak düşmesi. Düş, rüya olarak kullanılabilir ya da bir yerden düşmek şeklinde emir kipi olarak kullanılabilir. Diğer harflerimize de şöyle kısaca bakalım. Neler varmış? E harfinde en çok kullandıklarımız arasında el var. Elimiz, organımız yani. Ya da yabancı olarak kullanılır el. El alemden geliyor. El alemin kökünü oluşturuyor. Ee, esrar var mesela. Sır anlamında kullanılır ya da uyuşturucu madde şeklinde kullanılır. Kitaplarda en çok kullanılan kelime ekmek. Örneğin bir şey tohumu toprağa ekmek şeklinde ya da fırından aldığımız yiyecek ekmek şeklindedir. Yine en çok kullanılan kelimelerden biri gül, çiçek anlamında ya da gülmek emrinin, mastarın emir kipidir yani. Diğer harflerimize bakalım şöyle. Harp var şurada. Savaş anlamına gelir. Ya da telli bir çalgı olarak kullanılır. İn var. Mağara anlamında kullanılır ya da bir yerden aşağı in şeklinde emir kipidir. İt, köpek anlamındadır. Ya da bir şeyleri itmek anlamında kullanılabilir. Diğer harflerimize bakıyoruz. Örneğin şurada manda var. Bir hayvandır manda.
Ya da başka devletlere verilen vekillik şeklinde kullanılabilir. Mantar şişe üstünde, özellikle içki şişelerin üzerinde kullanılan bir tapa şeklindedir. Ya da e, bir bitki şeklinde mantarlar doğada da bulunur. Mayıs yılın beşinci ayı olarak görülür. Ya da başka bir anlamı daha varmış. Ben de ilk kez görüyorum. Taze sığır gübresi olarak Mayıs'ı kullanıyorlarmış. Diğer harfimize bakalım. Ocak, yılın birinci ayı, Ocak, Şubat, Mart şeklindeki Ocak. Ya da ateş yakmaya yarayan yer olarak kullanılabiliyormuş. Örneğin şurada pas var. Demirlerin üzerinde su gördüğü zaman paslanır ya. O pas ya da bir oyuncuya topu atmak, pas vermek şeklindedir. Pay kelimesi hisse anlamına gelir ya da azarlamak şeklinde, paylamak, azarlamak şeklinde kullanılabilir. Pazar haftanın son günü olarak kullanıldığı gibi belli bir şeylerin satıldığı yer şeklinde de görülebilir. Saç, başımızı kaplayan kıllar saçlarımız ya da demir levha şeklinde gösterilir. Başka bir kelime bakalım. Örneğin satır kelimesi sayfadaki sayı yazı dizileridir. Ya da et kesmeye yarayan bıçak, kasapların kullandığı satır şeklinde bir anlamı vardır. Soy kelimesi var burada. Irk anlamına gelir. Ya da bir şeyleri soymak emir kipi olarak kullanılabilir. Diğer kelimelerde göz atmanızda yarar var. En çok kullanılanlara bakalım. Toka, saçımızı koyduğumuz bayanların saçlarına koyduğu araç toka ya da el sıkışmak, tokalaşmak şeklinde kullanılan bir kelime. Top var, yuvarlak oyun aracı, futbol topu, basketbol topu gibi ama bir de savaşlarda kullanılan alet var, top mermisi şeklinde. Onun dışında en çok kullanılan kelimelerden biri yaş. Örneğin yaşımız, yani on yaşındayım şeklinde kullanılırız genelde. O tür ifadeler kullanılır. Ya da yaşın diğer anlamı ıslak, üstüne su dökülmüş şeklinde kullanılabilir. Yaz mevsim adıdır ya da bir şeyler yaz şeklinde emir kipi olarak kullanılabilir. Her zaman bütün kitaplarda çıkan bir kelime yüz bir sayıdır. Ayrıca yüzümüzü ifade eder. Bir de yüzmek eyleminin emir kipidir. Yazma, yat ve zarın anlamlarını okumanızı öneriyorum.